Ne yapıyoruz? yirmi dört saat bakıyoruz. Yapacağız. Şimdi
Evet ama ama benim adası abla ona şey olacak.
bu da küçücük bir. Çok tatlı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O bu arada benim bebeğim yani adası. Şimdi ben doğmuş gibi yapacağım. Hadi o zaman diğer videoya geçelim.
Koydum.
Evet arkadaşlar. Hadi. Kızım hadi.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Anne kardeşim ağlıyor. İnga, inga, inga.
Kızım sen onda ilgilen. Ben bir yere gitmem gerekiyor acilen.
Tamam anneciğim, sen git, ben kardeşime bakayım. Ama
Tamam. E, adası ben bunu nereye koyacağım? Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Adası ben bunu nereye koyacağım? Senin yanına koymam.
Hmm. Hmm.
Elimde tutacak halim de yok. Aa dur buldum. Aya oturma oraya.
Piş, piş, piş. Uyudu.
Aysa böyle gitmez tabii değil mi?
Ağzına emziğini verelim.
Tamam böyle koyacağım ben.
Ah, bekle.
Yapacak bir şeyim yok. Evet arkadaşlar bugün anneciği koyuyoruz. Hadi bastır.
Annecilik mi? Bu benim.
Bu benim kimin?
Bu benim, o senin. Hmm. Bu arada bebek uyudu.
Az kapat videoyu.
Arkadaşlar arkadaşımın adı Defne. Defne e, kendi tabletini yerleştirsin, biz geliyoruz.
Dur bekle. Bak, kapat kapat.
Arkadaşlar şimdi herkes uyuyor.
Sen uyutan parmağını tam orada tut parmağını, sonra uyumuş gibi yap. Bas.
Anne uyan.
Ay, ne oldu kızım?
Ingo, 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 Ingo.
Ne oldu kızım? Mama mı istiyor? Mama mı istiyor? Ay emziğini vereyim.
Ey ey, mama issue.
Sus, sustu. Emzik verdim ya. Kızım kardeşine ilgilenir misin? Ben işe gideceğim. Sen ben yokum. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar e, annem gitti. Siz nasılsınız? Ay şurada da işte ben buraya. Evet neyse hadi uyudu bebek. Gel.
Kızım uyuyor mu?
Uyuyor.
Ben sandalyeye oturayım artık.
Bebek düşüyor. Enga! Enga! Enga!
Bak ben bir seri izledim. Ne yapıyoruz değil mi? Gazı çıkartmak için. Bir kişi de gazı çıkartmak için. Bir kişi de ga gazı çıkartmak için.
Tamam.
Bir kişi gazı çıkartmak için. Bir kişi gazı çıkartmak için. Hadi ben su içmeye gidiyorum. Canım sana için özür dilerim.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bebeğimiz uyudu.
Dur. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Çantamda ne var?
Ee, bebeğimiz uyuduğuna göre bir videomuz daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.